Herkese selam arkadaşlar.
Bu bizim ilk videomuz.
Bu videoda azgın köpekleri nokta trolleyeceğiz. Ben birilerine yazdım. Fakat oraları kayda almamış. Burada da çocuk bana fotoğraf atar mısın dedi. Ben de attım, oradan itibaren var.
Ben hesaba giremiyorum amk.
Nasıl amk? Açıkçası ben sevgilim tokta olduğu için çok tedirgindim. Çünkü hani sevgilim var ve başkasına nokta aşkım falan diyorum.
Ben hesaba giremiyorum amk. Sonunda hesaba girdim.
Burada kendimiz çıktı.
Here I am all the time, girl, you knew me. I must admit, I'm the real brother Louie.
Kanka ne konuşmuşsunuz amk?
Kes sesini, zaten utanıyorum. Doka bok çuvalı.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları.
Oğlum salak mısınız ya?
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Bu video bu kadardı, devamı gelecek videoların ama
Abone olup like atmanız lazım ve lanet olası video fikri vermeniz lazım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.